Evet, gene bir vardiyanın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Birkaç kişi sormuş motor ne marka falan diye. RKS'nin VRS 125 modeli. Kuryeciler için daha çok üretilmiş bir motor gibi düşünebilirsiniz bunu. Çanta demiri falan işli. Memnun musun gibilerinden soranlar oluyor. Memnunum arkadaşlar. Gidiyor mu? Gidiyor işte. Daha ne bekleyebiliyorsunuz ki yani? 125'lik bir makine sonuçta. Gidiyor, işimi görüyor. Çanta demirinde işli zaten. P1'i alıyorsun. Ben UTTS'de taktırmıştım buna zaten. Yani yağının haricinde bir şey değiştirmedik. Bir de şanzıman yağı değiştirdik buna. Keşke değiştirmeseydim. Tertemiz yağıydı. Yani şu şartlarda alınabilecek en iyi motor diyebilirim. Bir de şey çıkarmış RKS, yeni gördüm. Icon 50 diye. 50 cc'lik ama blok 125. Motorun görüntüsü aynı diyor. Hani her şeyi aynı. Fiyat olarak da tam bir fiyat performans ürünü diyebilirim. Yani paketi atıyor musun? Atıyorsun. Gidiyor musun? Gidiyorsun işte, yetiyor. Yani ne bekleyebilirsin ki? Her şey var. Biraz fazla yakıyor gibilerinden bir söylenti olmuştu. Ya şimdi arkadaşlar, manuelle scooter arasında biraz yakma payı olur. Ona lan kedinin burada ne işi var? Ya scooterların manuel motorlara göre fazla yakmasının sebebi otomatik şanzıman olmasıdır. Sürekli gaz. Ama manuelde vites aralarını kendin belirlediğin için yani bir problem yaşamıyorsun. Daha rahat geçişlerin oluyor. Bir de akıp gidiyorsun manuellerde. Scooter her zaman daha fazla yakar arkadaşlar. Ha, az yakan da var. Eşleştirdiğin zaman diğer motorlara göre. CC olarak baktığın zaman 125'likler arasında bence günümüz şartlarında çok normal ya ortalaması. O yüzden ben çok takılmıyorum ona. Ha, geçen gün işte pazar günü fullledik. Videosunu da gördünüz. 163 kilometre olmuşuz. Bakalım bugün günlerden salı. Yani pazar günü de kullandık bu arada. Pazar günü aldık. Pazartesi, salı. 3 gün kullanmışız gibi düşünün. Yani günde ortalama 50-55 kilometre yol yapıyorsun.